Merhaba arkadaşlar, Açık Uzaktan Eğitim Fakültesi Türk Dili dersinizde Türkçenin söz varlığı bu haftanın konusu olacak. Bu bölümde öğreneceğimiz başlıklar şunlardan ibaret. Öncelikle terimleri, deyimleri, atasözlerini, ikilemeleri, ödünçlemeleri, ağız ögelerini, dua, beddua, argo ve kalıp sözleri öğreneceğiz. Öncelikle söz varlığı kavramından ne anlaşılır onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Söz varlığı dil araştırmalarında daima ilgi çeken konulardan biri olmuştur. Doğal olarak söz varlığı bütün diller için önemli bir çalışma alanıdır. Dilin canlı bir varlık olduğunu siz eğitim hayatınızın bir döneminde mutlaka duymuşsunuzdur. Gerçekten de dil kuşaktan kuşağa aktarılırken türlü değişimlere uğrar, konuşuru var oldukça canlılığını ve varlığını devam ettirir. Türkçenin söz varlığı biliyorsunuz bizim en eski yazılı metinlerimiz Kök Türkçeden başlar. Günümüze kadar da kesintisiz bir şekilde devam eder. Örneğin Doğan Aksan Hoca Kök Türkçeden günümüze Türkçenin söz varlığını değerlendirerek şu sonuçlara ulaşmıştır. Türkçenin yapısında daima türetme ve birleştirme yeteneği ona somut, soyut, çeşitli kavramları kolaylıkla oluşturma, anlatma yeteneği veriyor. Köktürklerden günümüze kadar da bu güç hiçbir şekilde azalmadan, eksilmeden süregelmiştir. İkincisi, Türkler değişik toplumlarla kurdukları ilişkiler sırasında yabancı dillerin etkisinden etkisine büyük oranda kapılarını açmıştır. Çoğu zaman yabancı ögeleri kendi sözcüklerine yeğlemişlerdir. Bu nedenle birçok yerli ögenin kaybolup unutularak yerini yabancılara, yabancıları tercih ettiğini görüyoruz. Özellikle Osmanlı Türkçesi dönemi buna güzel bir örnek olarak verilebilir. Türkçe daha çok somut nesnelere, doğaya dayanmakta, böylece kavramları daha canlı olarak ifade edebilmektedir. İkilemeler Türkçenin söz varlığında son derece güçlü bir yere sahiptir, önemli bir yere sahiptir. Bugün Türkiye Türkçesinde yazı dilinde unutulmuş, yitirilmiş birçok öge Türkçenin değişik lehçelerinde ve bugünkü Anadolu ağızlarında varlığını, yaşamını sürdürmektedir. Dilin söz varlığı aslında çok e, kapsamlı bir e, unsurlardan, kapsamlı unsurlardan oluşuyor. Az önce e, sunumumun başında da söylediğim gibi göreceğimiz başlıklar içerisinde aslında bir dilin söz varlığının ilk e, unsuru sözcüklerdir. Fakat Türkçenin e, sözcükleri üzerinde e, yapısına göre sözcükler e, başta olmak üzere sözcüklerle ilgili birçok konuyu e, Türkçenin yapısı bölümünde ayrıntılı olarak göreceğiniz için ben bu sunumda sözcükleri bir kenara bırakarak terimleri, deyimleri, atasözlerini, ikilemeleri, ağız unsurlarını, argo, dua, beddua ve kalıp sözleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle terimler.
Terimler belli konu, konu alanına sahip özel bir anlam olan sözcüklerdir. Ee, terimlerin en önemli özelliği tek anlama sahip olmasıdır. Uzmanlık alanındaki konuların düzenlenmesinde, bilginin biçimlenmesinde ve ona ulaşılmasında terimlerin önemi büyüktür. Ee, özel bir bilgi ya da etkinlik alanına aittir. Terimler genellikle etkin bir e, bildirişim sağlamak için gerekli temel nitelikli ögeler içerisindedir. Aslında bir dilin söz varlığında özellikle sözcüklerde çok anlamlı da görürsünüz. Yani bir sözcüğün birden fazla anlamı vardır. Fakat terimlerde çok anlamlılığın olmadığını görürsünüz. Terimler tek anlamdan ibarettir. Çünkü eğer terimler çok anlamlı olursa o bilim, sanat dalında bir kavram kargaşasına neden olabilir. Örneğin bir matematik terimi olarak üçgen yahut bir gramer terimi olarak yapım eki. İşte bunlar birer terim olarak değerlendirilebilir. Terimlerin birkaç önemli özelliği var. Şunu şu şekilde sıralayabiliriz. Terimler bir bilimsel kavrama tek karşılığı bulunan kelimelerdir. Terimlerin anlamları sabittir. Cümle içinde de olsa değişik anlamlarda kullanılmazlar. Terimlerin bildirdiği anlam yoruma açık değildir ve karşıladıkları kavram net, açık ve kesindir. Terimler halkın söz varlığında yer almazlar ama halk ağzından kullanılıp sonradan terim özelliğini kazanmış kelimeler vardır. Örneğin nesne sözcüğü e, halk ağzında, halk dilinde bugün yine standart dilimizde kullanılır. Ama o e, baktığınız zaman yine bir gramer terimi olarak karşımıza çıkıyor. Söz varlığında ikinci e, önemli unsur deyimlerdir. Deyimler kısa ve özlü ifade araçlarıdır. Kalıplaşmış ögelerdir. Bir deyimin sözcükleri değiştirilip yerine aynı anlamda başka bir sözcük koyamazsınız. Bu şekilde deyimin söz dizimini bozamazsınız. Örneğin ayıkla pirincin taşını bir deyimdir. Ama bunu alıp da ayıkla bulgurun taşını söyleyemezsiniz. Deyimler anlam yönünden değerlendirilirken bir bütün olarak değerlendirilir. Deyim oluşturan sözcüklerin temel söz varlığına ait birçok sözcüğün var olduğunu görürsünüz. İşte mesela baş, göz temel söz varlığına ait sözcüklerdir. Örneğin göz önüne almak, gözünde tütmek, bunların hepsi birer deyimdir. Temel söz varlığına ait birçok sözcüğün deyimde var olduğunu görürsünüz. Tabi deyimlerde şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Deyimler kısa ve özlü anlatımlardır. Bu yüzden çekici bir anlatım özelliğine sahiptirler. Genellikle gerçek anlamından ayrı bir anlam belirtir. Ama burada da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bütün deyimler mutlaka mecaz mıdır? Büyük oranda mecazdır ama e, bu mecazlaşmanın derecesinde de e, biraz e, farklılık görebilirsiniz. Örneğin E, kaz gelecek yerden tavuk esirgemek e, veya başından savmak. İşte bunlardaki mecazlaşma derecesi biraz farklıdır. Başından savmakta mecazlaşma derecesinin biraz daha düşük olduğunu görürsünüz. İşte ayıkla pirincin taşını. Burada son derece yoğun bir mecazlaşma varken başından savmakta daha az bir mecazlaşmanın olduğunu görürsünüz. Ama genelde deyimlerde mecaz önemli bir unsurdur. Bir deyim oluşturan sözcüklerin yerlerini değiştiremeyiz. Anlam açısından bir bütün olarak değerlendirmek zorundayız. O dili konuşan toplumun geçmişini, yaşam biçimini, geleneklerini ve onların yaşantıları hakkında da önemli ipuçlarını deyimler bize sağlar. Ve deyimleri unutmamak gerekir ki yazıda daima ayrı yazmamız gerekir. Deyimlerle birleşik sözcükler bazen karıştırılıyor. Bunu görüyoruz öğrencilerimizde. O yüzden şu noktaya da değinmek isterim. Deyim oluşturan iki sözcük kesinlikle bitişik yazılmaz ama birleşik sözcüklerin bir kısmı bitişik yazılır. Örneğin hanımeli dediğiniz bir bitki adıdır ve bitişik yazılır ama deyimlerde bitişik yazmak söz konusu değildir. Birleşik sözcüğü oluşturan iki sözcük arasında başka hiçbir ek ya da sözcük girmez ama deyimde olabilir. Deyimleri oluşturan ikinci sözcük normal bir fiil gibi çekimlenebilir. İşte göz koydu, göz koymuş, göz koyar. Hatta bunların arasında soru eki koyabilirsiniz. Göz mü koymuş, göz mü koyuyor? Ancak birleşik sözcüklerde bu söz konusu olmaz. Söz varlığındaki üçüncü önemli unsurumuz atasözleridir. Atasözler de söz varlığının önemli bir bölümünü oluşturur. Türkçenin zenginliğini, gücünü gösteren önemli detaylara sahiptir. Eski nesillerin uzun denemelere dayanan yargılarını genel kural, bilgece düşünce ya da öğüt olarak düstur haline getiren ve kalıplaşmış biçimleri bulunan herkesçe benimsenmiş özlü sözlere biz atasözü diyoruz. Örneğin, cahilin dostluğundan alimin düşmanlığı yeğdir. Alim unutmuş, kalem unutmamış. Aç doymam, tok acıkmam sanır gibi bütün bunlar atasözlerimize örnek olarak verilebilir. Dikkat ediniz, burada çoğunlukla bir cümle biçiminde oluştuğunu görüyorsunuz. Yargı verdiğini görüyorsunuz. Kimi zaman ölçü ve uyakla söyleyiş açısından daha etkili e, olmaya yöneldiğini görüyorsunuz. İşte at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır gibi. İşte burada da bir e, söyleyiş açısından etkili olduğunu, ölçü ve uyağı kısmen e, bazı atasözlerinde rastladığımızı söyleyebiliriz. Atasözlerin tabi belli e, özellikleri var. E, Kendi içerisinde belli kavramları ele alma biçimine göre sınıflandırabilirsiniz. Sosyal olayların nasıl oluştuklarını bildiren atasözlerine şahit olabilirsiniz. İşte komşunun tavuğu komşuya kaz görünürmüş. İşte burada bir sosyal vaka, bunun nasıl oluştuğunu uzun gözlemler ve deneme sonucu ortaya koyan bir atasözüdür. Tabiat olaylarının nasıl gerçekleştiğini verebilir. İşte kork April'in beşinden, öküzü ayırır eşinden gibi. Mart yağar, insan övünür, Nisan yağar, Mart yağar, Nisan övünür, Nisan yağar, insan övünür gibi. İşte bu da tabiat olaylarının nasıl oluştuğunu yine uzun gözlem ve denemelere sonucu vermektedir. Sosyal aç, olayların nasıl ola geldiklerini ve bundan ders almamızı hatırlatan atasözleri vardır. Örneğin işte ağlamayan çocuğa meme verilmez, öfkeyle kalkan zararlı oturur, ziyanlı oturur gibi. İşte mahkeme kadıya mülk değil gibi sosyal olayların nasıl oluştuğunu, ola geldiğini e, yine bu da göstermekte. Denemelere veya mantığa dayanarak doğrudan doğruya ahlak dersi ve öğüt veren atasözlerimiz vardır. İşte ayağını yorganına göre uzat, bugünün işini yarına bırakma, işte mantığa dayanan e, önermeler veren atasözleridir. Bir takım felsefi düşünceleri bildiren atasözleri vardır. İşte ak akçe kara gün içindir, korkunun ecele faydası yoktur, taşıma su ile değirmen dönmez gibi e, bilgece düşüncelerin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Başka adet ve gelenekleri bildiren atasözlerimiz var. İşte dost başa, düşman ayağa bakar. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bazı inanışları bildiren atasözleriyle karşılaşabiliyoruz. kırk yılda bir ölet olur, eceli gelen ölür, akacak kan damarda durmaz gibi atasözlerini görüyoruz. Deyimlerle atasözlerini de karşılaştırmakta fayda görüyoruz. Çünkü karıştırıldığını görüyoruz. Bu noktada deyimlerin yargı bildirmediğini söyleyebiliriz. Deyimler bir durumu, olayı, varlığı tasvir etmek, açıklamak, ifade etmek için etkili anlatımdan yararlanılmış, kalıplaşmış söz gruplarıdır. Atasözleri ise gözlem ve tecrübelerin sonucu herkesçe benimsenmiş bir yargıyı ifade eder. Burada bence anahtar sözcük yargı, bir yargı bildirmesi gerekiyor. Öğüt verir. Kısaca deyimler daha çok benzetme, kıyaslama yoluyla etkili bir ifade, atasözleri ise tecrübeye dayalı yargı bildiren ifadelerdir. Atasözleri de deyimler gibi kalıplaşmıştır.
Yani bu noktada kalıplaşmış olması demek, yani bir mecaz anlama sahip olması demektir. Atasözlerindeki kalıplaşma deyimlere göre daha sıkıdır. Deyimlerde yer alan sözcükler başta, ortada, sonda bir takım değişiklikler gösterebilir. Örneğin kulakları çınlasın deyimi bir cümle içerisinde işte senin de kulaklarını çınlattık örneğinde olduğu gibi bir takım biçimsel değişikliklere uğrayabilir ama atasözlerinde bu söz konusu değildir. Deyimler amaç bakımından da atasözlerinden farklıdır. Deyimlerin amacı bir durumu, kavramı özel bir kalıp içinde çekici ve etkili bir anlatımla belirtmekken atasözlerinin daha çok öğüt vermek, yol göstermek, tecrübe aktarmak amacı güttüğünü söyleyebiliyoruz. Söz varlığında diğer bir unsur ikilemelerdir değerli arkadaşlar. İkilemeler anlama güç katmak amacıyla sözcüklerin veya bazı seslerin tekrarlanmasıdır. Bu şekilde yapılan öbeklerdir. İkilemeler uzun süre yan yana kullanarak kalıplaşmış sözlerdir. Bu sebeple ikilemelerde kullanılan sözlerin yerleri değiştirildiğinde asıl yapının verdiği anlam inceliğini veremediğini görüyoruz. Ee, tek başına kullanıldığında da bu yükü taşıyamadıklarını da söyleyebiliriz. Şimdi ikilemeler çeşitli gruplara ayrılır. Hocalarımız bunlarla ilgili çeşitli çalışmalarda farklı gruplandırmaları var ama burada Doğan Aksan Hoca'nın bir tasnifi bence gayet güzel bir tasnif. Bunu paylaşmak isterim. İkilemeleri beş grupta değerlendirmek mümkün. Birincisi, değişik sözcük türlerinin aynı sözcüğün, değişik sözcük türlerinden aynı sözcüğün yinelendiği örnekler. Mesela at, kapı kapı dolaştım örneğinde kapı kapı attır ya da koca koca adamlar anlaşamıyorlar cümlesinde koca koca bir sıfattır. Mesela vay vay bir ünlemdir. Bakın aynı sözcük türünün yinelendiğini görüyoruz. Değişik sözcük türünden eş anlamlı olanların yinelendiğini görüyoruz. Örneğin çarşı pazar dolaştım, ev bark örneğinde olduğu gibi, derme çatma, doğru dürüst örneğinde olduğu gibi eş anlamlı yapıların tekrarlandığını görüyoruz. Değişik sözcük türlerinden karşıt anlamlılarla kurulanları görüyoruz. İşte yer gök, ölüm kalım meselesi örneğinde olduğu gibi ölüm kalım, bakın ölmek ve kalmak karşıt anlamlıdır. İşte ileri geri, zarf grubunda ileri ve geri yine karşıt anlamlıdır. Yansımalı olabilir mesela horul horul uyumak, katır kutur, kıtır kıtır, çıtır çıtır örneklerinde olduğu gibi yine bunları e, ayırmak mümkün. Bir de e, ön sesi M ile değiştirerek yapılan ikilemeleri görüyoruz. Okul mokul, ben okula mokula gitmem diyor çocuk mesela. İşte oradaki okul mokul, M e, ikinci sözcükte yinelendiğini görüyoruz. Araba maraba, Ayşe mayşe, Ankara mankara gibi sık sık e, karşımıza çıkan ikileme grupları içerisindedir bu da.
Bir diğer e, söz varlığının unsuru ödünçlemelerdir. Ödünçlemeler çeşitli gruplara ayrılır. Doğrudan ödünçleme, uyarlamalı ödünçleme şeklinde. Şimdi ödünçleme dediğiniz bir dildeki e, bazı birimler bir kavramı ifade etmekte yetersiz kalabilir. O yüzden başka bir dilden birim alabilirsiniz, bir sözcük alabilirsiniz, bir anlam alabilirsiniz. E, biz bunlara alıntı diyebiliriz. Alıntıların e, sebeplerine bakmak lazım. Mesela kültür alıntısı, bilgi alıntısı bir dil için önemlidir, değerlidir. Zarar vermez bir dile. Ancak e, işte örneğin bizde plaj diye bir sözcük var, kumsal diye bir sözcük var ama bugün işte e, sahil beldelerinde görüyorsunuz beach örneğini. İşte plaj varken, kumsal varken beach örneğini almak, bu da bir alıntıdır ama işte bu tür alıntıların da işte dile e, çok fazla fayda sağladığını, katkı sağladığını söyleyemeyiz. Ama bilgi ve kültür alıntıları diller için oldukça önemlidir. Alıntı sözcükler doğrudan alıntı söz konusu olabilir. Biz bunun örneklerini çok e, görüyoruz. Herhangi bir değişiklik yapılmadan aynen alıntılanan sözcükler var. Örneğin Türkçeden, e, Arapçadan Türkçe'ye gelen, giren terk, terk etmekteki terk, fark etmekteki fark. Bakın bunlar alıntıdır. Olduğu gibi almışız. Aynen alınmış bu. Değiştirilmiş alıntılarla karşımıza, değiştirilmiş alıntılar karşımıza çıkabilir. Örneğin dilimizde bugün kullandığımız televizyon, television, İngilizce'de var olan bir sözcük. Television olarak almamış ama televizyon yapmışız, uyarlamışız kendi dilimize. Bu tür alıntılar da ödünçlemelerden değiştirilmiş ödünçleme, değiştirilmiş alıntı kategorisine girer. Üçüncüsü ise anlam alıntısıdır. Burada sözcüğü almazsınız ama anlamı, sözcüğün anlamını alırsınız. Örneğin İngilizce'de see you sözcüğünü biz görüşürüz şeklinde. Ya da işte sana döneceğim diyoruz. İşte bu tür ifadeler anlam alıntısına örnek olarak verilebilir. Bu da bir ödünçleme türüdür. Söz varlığındaki çok önemli başlıklardan bir tanesi ağız ögeleridir. Ağız ögeleri bugün halk dili, bazı kaynaklarda halk dili diyorlar. Çok doğru bir ifade değildir ama biz şunu söyleyelim. Ağız ögeleri daha çok diyalekt dediğimiz üst sistem durumundaki standart dili, yani bizim standart dilimizin içerisinde doğal olarak ortaya çıkmış, aile ortamında, iş yeri ortamında daha çok konuşulan, işte bulunduğu bölgeyi terk etmemiş insanlarca, biraz da eğitim seviyesi görece daha düşük insanlarca konuşulan biçimlerdir. Yerel konuşma biçimleridir. Standart dile göre kullanımı tabii daha düşüktür.
Bu e, ağız ögelerinin de mesela okullarda öğretilmediğini görürsünüz. İşte bir yazılı geleneklerinin olmadığını görürsünüz. Örneğin biz ilkokulda başladığımızda Türkçe derslerini alırız. Orada bizde Türkçe dersinde verilen nedir? Türkçenin standart biçimidir, standart dilidir. Ama okullarda örneğin Erzurum ağzı, Trabzon ağzı, Trabzon'da olmasına rağmen çocuklara öğretilmez. İşte bu yüzden bir eğitim dili değildir. Yazılı geleneklerinin de olmadığını söyleyebiliriz. Bir diğer başlığımız söz varlığında dua, beddua, e, alkış, kargış da derler buna. Dua bir şeyin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi için insanın kendini güçsüz görerek Allah'tan yardım dilemesidir. Bütün din ve inançlarda e, duaların varlık gösterdiğini söyleyebiliriz. Beddua ise arkadaşlar bir kimsenin başına kötü şeyler gelmesini dilemek için kullanılan sözler ve lanet anlamını taşır. Beddua, duanın e, aksi ve zıttı e, olarak karşımıza çıkar. Kargış e, beddua için söylerler. Hatta ilenç sözcüğünde belki duymamışsınızdır. Ama bunun içinde e, kullanılan e, şeylerdir. E, sözcüklerden biridir. İşte e, Allah uzun ömürler versin, Allah belanı versin örneklerinde olduğu gibi bunların bir e, dua, beddua kategorisinde değerlendirilmesi mümkündür. Türkçenin söz varlığında karşımıza çıkan diğer bir başlık ise argodur. Argo, işte Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde nasıl tanımlanmış? Her yerde ve her zaman kullanılmayan veya kullanılmaması gereken çoklukla eğitim, eğitim seviyesi düşük kişilerin söylediği söz veya deyim olarak değerlendiriliyor. Ancak ben şunu söyleyebilirim ki argo aslında biraz gizli bir iletişim dilidir. Herkes tarafından bilinmez. Belli bir zümreye ait, belli bir muhite ait argo çeşitleri de vardır. İşte standart dile bunların bazen girebildiğini görüyorsunuz. Örneğin bir sözlüğü açtığınız zaman bir maddeye baktığınızda, örneğin çakmak maddesi, çakmak eylemine baktığınızda sözcüğün bir anlamının da sözlükte dersten kalmak, sınıfta kalmak anlamına geldiğini e, duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. En azından bu eylemin, e, çakmak eyleminin sınıfta kalmak olduğunu bilirsiniz. Bu bir argo kökenlidir. Yani işte daha önce bizim e, standart dilimizde, sözlüğümüzde yokken argodan standart dile girmiştir. Örneğin tırnakçı da bir argo sözcüktür ama işte bunun sözlüklerde bulunmadığını görürsünüz. Sözlüklerde bulunmadığı için hala o argo özelliğini taşır. Herkes tarafından anlaşılmaz. Tırnakçı demek işte yan kesici anlamında kullanılır ama sözlüğe henüz girmemiştir. O yüzden argo herkes tarafından anlaşılmayan bir gizli e, iletişim dili demek yanlış olmayacaktır.
Kalıp sözler vardır. Kalıp sözlere ilişki sözleri de derler. Söz varlığının dokuzuncu unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Kalıp sözler de günlük konuşmada sıkça başvurduğumuz ifade yollarından biri. Önemli bir yere sahip. Kalıp sözleri doğumda, ölümde, evlenmede, kutlamada, selamlaşmada, vedalaşmada birçok durumda iletişimi kolaylaştıran, az sözle çok şey ifade eden kalıplaşmış dil birimleri demek yanlış olmayacaktır. İşte bunları kategorilerine ayırmak mümkün. Çok sayıda kategorisi vardı ama birkaç noktada mesela iyi dilek bildiren kalıp sözlere rastlamak mümkün. Güle güle oturun. Birisi ev aldığı zaman işte güle güle oturun. Yahut işte birisinin doğum gününde mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsun gibi. Bu bir kalıp sözdür. Küfür bildirebilir, lanet olsun gibi. Duygusal tepkileri dile getirebilir. Korku, sevinç, şaşkınlık gibi. Allah aşkına aklıma şaşayım. Güleriz ağlanacak halimize. Güler misin, ağlar mısın? Selamlaşma bildirir mesela. Bunu çok kullanırız. Günaydın, iyi akşamlar, iyi sabahlar, selamun aleyküm, iyi günler, merhaba. Bazıları ayrılık bildirir. Hoşça kal, görüşmek üzere, iyi yolculuklar, Allah'a ısmarladık, elveda. Ee, kimisi batıl inanç bildirebilir. İşte şeytan kulağına kurşun, elem terefiş, kem gözlere şiş, nazar değmesin. Ee, işte durakta inecek var, bir istek bildirebilir. Saatiniz var mı, ateşiniz var mı, sadede gelelim. Konuşmayı, konuşanı veya dinleyeni yüceltme bildirenler var. İşte sizden iyi olmasın, sözünüzü balla kestim, estağfurullah, rahatsız ediyorum gibi ifadeler yine kalıp sözler içerisinde, ilişki sözler içerisinde karşımıza çıkacaktır. Bunları tabi uzatmak mümkün. Kimisi özür dileme bildirir, kimisi ödüllendirme, sembolik ödüllendirme bildirir, kimisi dinleyeni eleştirme, uyarma bildirir, genel bir davranış veya düşünce bildirebilir. Töre, gelenek ve kültür değerlerini yansıtan işte el çeyize mal olmaz gibi türlü kalıp sözlere de rastlamak mümkün. Bu bölümde Türkçenin söz varlığını ana hatlarıyla değerlendirdik. Terimleri, deyimleri, atasözlerini, ikilemeleri başta olmak üzere kalıp sözlere kadar dokuz ayrı başlıkta söz varlığı unsurlarını değerlendirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca vize sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Sağ olunuz.